Tahtalı güvercin. Güvercingiller familyasından uzun, kanatlı, uzun kuyruklu, iri ve güzel bir güvercin türüdür. Eskiden kuskuğuk diye adlandırılırdı. Başı küçük ve yuvarlak, gövdesi iri ve geniştir. Başı mavi gri, sırtı mat gri, kuyruk sokumu açık renktir. Kuyruğunun ucu koyu, orta bandı açık renktir. Göğsü koyu pembedir ve iyi ışıkta parlak görünür. Boynunda geniş ve beyaz bir leke vardır. Kanatları kapalı iken kenarı boyunca uzanan beyazlık gözler önüne serilir. Uçuş sırasında beyaz kanat şeridi dikkat çeker. Bacakları açık pembedir. Parlak kırmızı ve sarı renkli yakından çok dikkat çekicidir. Kışın genellikle büyük sürüler halinde uçar ve beslenirler. Yabani olanlar tarım alanlarında, evcillerse şehir parklarında beslenir ve sıklıkla büyük bahçelerde görülürler. Havalanırken kanat sesi gürdür. Ancak uyarı ötüşü yoktur. Sesi bir kumru ötüşünden ibarettir. Erkekleri beş yüz altı yüz gram, dişileri üç yüz dört yüz gram ağırlığındadır. Avcılar için avlanması zor olan bir hayvandır. Çünkü uçuşu esnasında yerdeki her şeyi rahatlıkla görür ve tehlike hissettiğinde yönünü değiştirir.
Meşe palamudu bitkisini çok sever. Basitçe yapılan çubuk yuvasına iki beyaz yumurta bırakır ve civcivler on yedi ila on dokuz gün sonra yumurtadan çıkarlar. Yavrular özellikle kargaların saldırılarına karşı savunmasızdır. Genellikle otuz üç ila otuz dört günlükken uçabilirler. Ancak yuva bozulursa bazı yavrular yumurtadan çıktıktan yirmi gün sonra yuvayı terk ederek hayatta kalabilirler.